Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Minecraft'ta bilgisayarınıza indirmeyi göstereceğim. Minecraft yani. Arkadaşlar, ilk önce onun için Java lazım. Vereceğim sitede. Bu Java'yı da indirebilirsiniz. Bilgisayarınız 64 bitse buna tıklayarak indirin. Eğer 32 bitse buna tıklayıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Ve Minecraft'ta siteye girdiğinizde aşağı indirip burada diğer büyük boyutlar falan yazıyor. Onlardan indirebilirsiniz yani. Ben arkadaşlar videosunda varmış. Yani tam şurada gördüğünüz gibi cracked olduğu gösteriyor zaten. Bastım. Bakın arkadaşlar. Şöyle taşırlar şunlar falan. Bak. Şu gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle durdurayım. Müzik sesi gelmesin. Çünkü ezan okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah. İşte buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Burada bir tıklayalım. Nereye gidecek? Reklamı geç diyecek. Ben bu reklamı atlayıp. Evet arkadaşlar, geldim. Buradan bunu diyeyim arkadaşlar, indirilsin. İndir. Oğlum indirsene. Vallahi deli kafam. İndir. Başka site açılmış. Kapattım. Starting dedi. Videoda olduğum için biraz geç arkadaşlar. Neyse. Size böyle indirip size böyle gelmeyecektir. Sert bir şey gelecektir de. Evet, jarmış zaten. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı, hatta arkadaşlar siz emin olun diye unutmayın. Şuradan sitenin linkini kopyalayayım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Kanal desteklemek için videolarımızı, kanalımızı şeylerini yapın. Ha arkadaşlar, indirimde saklı deyin. Yoksa açılmaz. Kanalımızı desteklemek için videoyu paylaşmayı unutmayın. Like atarsanız da desteklemiş olursunuz. Abone olursanız da desteklemiş olursunuz. Ve en büyük destek kanalımızı neydi o? Kanalımızı tanıtmak. Görüşürüz. Bye.